E'den aşağıya dik indirdiğimizde madem burası açıortay 45-45 paylaşınca burada da ikizkenar dik üçgen çıkar. A kök 2 eşittir 6 ise A'nın burada 3 kök 2 olduğunu söyleyebiliriz. Burası aynıdır. Bu noktaya bakacak olursak açıyı taşırsak şurası 30 derece, burası da 60 derece olacaktır. Şurası da x'tir. Trigonometrik oran uygulayacak olursak karşının komşuya oranı tanjant 60 kök 3'tür. Eşittir deriz. 3 kök 2 bölü x olarak bulabiliriz. İçler dışlar çarpımı yaparsak x eşittir 3 kök 2 bölü kök 3 olur. Payı paydayı kök 3 ile çarparsak 3 olacak. 3'ler gidecek. Sonuç kök 6 santimetre olarak bulunur. Bu açıyı yukarıya taşıyabiliriz. Dolayısıyla burada ikizkenar üçgenimiz çıktı. Daha doğrusu ikizkenar dik üçgen. Burası 2 artı 2 kök 3 olacaktır. 30, 90, 60. Burası 60 derece olduğunda 30'un karşısında ne varsa 60'ın karşısı bunun kök 3 katıdır. Bunları kök 3 ile çarparsak 2 kök 3 artı kök 3 ile kök 3'ü çarptık. 3 geldi. 2 ile çarptık. 6. DC uzunluğu AB'ye eşittir. Dolayısıyla AE uzunluğunu bulmak istersek alttakinden üsttekini çıkartırız. 2 kök 3'ler gider. Geriye de 6 eksi 2'den burası 4 olarak kalır. Doğru cevap 4 santimetredir. BF uzunluğuna x dersek burası da x olur. Karşı tarafta 2x olacaktır. Açıyı taşıdığımızda burada ikizkenar üçgen çıkacağı için şurası 2x olur. Burası 90 derece olduğu için burası 60 derece. Dolayısıyla 30 derecenin karşısında x varsa 60'ın karşısı bunun kök 3 katı olacaktır. G'yi de sol tarafa doğru uzatacak olursak benzerlik oranı orta nokta olduğundan 1 bölü 2 olur. Burası 2x ise buraya x gelir. AB uzunluğu ve burada ortada çizilen kısım birbirine eşit olduğundan dolayı 2x artı x çarpı kök 3 eşittir x artı 1 artı karekök 3'e eşit olur. X'ler buradan gider. 2x'in bir tanesi gitti. X parantezini alırsak 1 artı karekök 3 1 artı karekök 3'e eşit oldu. Yani x uzunluğu 1'dir. BC'yi sorduğu için cevabımız 2 santimetredir. DBE üçgenine bakacak olursak buradaki açımız 60 derecedir. 30'un karşısında 5 varsa 90'ın karşısında bunun 2 katı olan 10 olur. Burada da 6, 8, 10 üçgeni bulabiliriz. Burası 90 derece olduğu için 8. Dolayısıyla dikdörtgenimizin uzun kenarı 8, kısa kenarı 6 olduğu için çevresi 8 artı 6 14, 2 ile çarparsak 28 santimetre olarak bulunur.
Burası 30 ise yan tarafa 60 derece kalır. AB uzunluğu BE'ye eşit olduğu için ikizkenardır. Tepe açısı 60 derece olan ikizkenar aynı zamanda eşkenar olur. Dolayısıyla burası 60, şurası 60. Diğer taraflarda simetri olduğundan dolayı şuralarda 60, 60 olacak. Burası 4 kök 3 olarak bulunmuş. FG uzunluğu da şurası komple 7 olarak verilmiş. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise burası 4 olacaktır. Şurası da 8 olur. Simetri olduğu için burası da 4, burası 8 olur. FG uzunluğu buradan 7 eksi 4'ten 3 olarak bulunur. Dolayısıyla DC uzunluğu dediğimiz aynı zamanda AB yani eşkenar üçgenin bir kenarıdır. 11 olduğuna göre diğer kenarlarda 11'er santimetredir. ABE'nin çevresi 33 santimetre yapar. Dikdörtgen içinde bir nokta aldığımızda karşılıklı köşeleri olan uzaklıklar toplamı, kareleri toplamı eşittir. AE 1 birim, ED 2 birim, EB 6 birim, EC 7, X dersek buradan x kare artı 1 kare eşittir 2 kare artı 6 kare çıkar. X kareyi yalnız bırakırsak 36, 4 daha 40, 1 çıktı 39. Dolayısıyla x uzunluğu karekök 39'dur. E noktasından dikdörtgenin karşılıklı köşelerine olan uzaklıkları kareleri toplamı birbirine eşittir. DE uzunluğu 7'ymiş. Burası 3. B'den E'ye kadar x deniyor. A'dan E'ye kadar da şurası 11 santimetre. E noktasındaki karşılıklı köşeler D ile B olduğu için yazalım. X kare artı 7'nin karesi eşittir 11'in karesi artı 3'ün karesi. Buradan x kare eşittir 121 artı 9 eksi 49'dur. Buna göre x kare eşittir 81 çıkar. X uzunluğu da 9 santimetre olarak bulunur. Orantı özelliği kullandığımızda EB uzunluğuna K dersek DE uzunluğu 3K olur. Yerine yazdığımızda K'ya 3K, diğer taraftan EC 6, AE'de 8. E noktasından karşılıklı uzunlukların karelerini alır toplarsak eşit buluruz. Buna göre 9, 3K'nın karesi 9K kare yapar. Artı K'nın karesi eşittir 8'in karesi artı 6'nın karesi. 10 çarpı K kare eşittir 64, 36 daha 100 yapar. Buradan sadeleştirirsek K'nın karesi eşittir 10 ve K değeri karekök 10 olarak bulunur. Zaten o da EB uzunluğudur.